Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Neva?
Baya.
Boya. Neva bugün bunları boyayacak. Bakalım ne varmış? Önce size tanıtayım. Brokoli, biber, havuç, patlıcan, domates. <laughs> Hadi aç bakalım boyalarını. Dur ben sana yardım edeyim. Heyecanlı mısın?
Gideyim ben.
Hazır mısın? Dur anneciğim, bunları ben iki poşet yapmıştım. Sivrilip çıkmasın diye. Hazır mısın?
Açayım.
Hadi otur. Evet, öyle daha rahat yaparsın. Neva sandalyelerine çıkıp çıkıp atladığı için hep sandalyelerin ayaklarını kırdı arkadaşlar. Hazır mısın? İşte burada.
Gitti.
Düşsün, bir şey olmaz. Bir sürü var. Başla bakalım.
Bak. Ana.
Önce hangisini boyayacaksın Neva?
Bunu.
Tamam, hadi başla bakalım anneciğim.
Almıyor bak.
Tamam, bunu dene.
Barbie.
Evet, mavi renk. Ama domates sanki kırmızı olur gibi Neva. Al meleğim. Ben de sana yardım edebilir miyim?
Ana. Ana bağlamıyor.
Hı? Mavi olmuyor, evet.
Bağlamıyor.
Hadi birlikte boyayalım. Ben de brokoliyi boyayayım.
Ana bu almıyor bu.
Hı.
Bakmıyor anneciğim.
Tamam, sen onu al. Ben de şu yeşili alayım.
Dişa.
Hı, yeşil aldım. Brokoli yeşil olur.
Bak ay aldı.
Evet oldu. Hadi bitir bitir, çabuk konuşma. En güzel kim boyamış? En son videonun sonunda arkadaşlarımıza soracağız. Hayır. Önce bunu başladıysan bunu bitir aşkım, hadi.
Hani bitti. Bunu yapayım.
Bitti. <laughs> Tamam, hadi ona geç.
Bitti.
Bitmedi daha. Ne var?
Hani kırmızı tutuyorum. Bak kırmızı içtim.
O turuncu bir tanem. Kırmızı burada.
Aa.
<laughs>
Bak kırmızı.
Ben bitirmek üzereyim Neva. Ben kazanacağım.
Bak kızım.
Hayır, ben kazanacağım.
Gitti var.
O zaman hadi yap anneciğim. Bak arkadaşların şu an senin nasıl boyama yaptığını izliyor. Sen hemen bitti diyorsun, kaçıyorsun.
Kaç piyon. Bak dudu.
Turuncu. Peki bu hangi renk?
Dia.
Hayır, yeşil.
Bak.
Benimki bitiyor, bitiyor, bitiyor. Ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Ben de kaçacağım.
Sen mi kazanacaksın?
Hı hı.
Hadi o zaman devam et boyamaya.
Anne kaçıyor. Hani bak, konuşuyor. Bunu geçtim.
Onu mu seçtin?
Hı hı.
Hadi boya bakalım. Hangisini seçtiysen onunla boya.
Almıyor bu. Bağırmıyor.
Tamam, başka dene.
Aa, bunu diyor.
Kızım sarı hiç gözükmez.
Düşek. Bak, düş. Bak almıyor.
Evet, sarı pek gözükmez.
Düşeme.
Hı hı.
Düştü.
Neva, sen boyama yapmayı seviyor musun?
Ne, ne yesim?
Senin resmin mi bu?
Yok, ben almıyor.
Evet arkadaşlar, benim bitirmeme çok az kaldı. Ben kazanacağım.
Ben de kaçacağım.
Ben kazanacağım.
Gitti.
Ama anneciğim sen boyamıyorsun, konuşuyorsun. Hadi boya. Ve arkadaşlar benim sebzem bitti. Karşınızda brokoli.
Minik bitti.
Bitti mi? Aa, çok güzel olmuş. Aferin sana güzelim benim. Havucu turuncuya boyayalım mı bir tane?
Bitti.
Bitmedi. Senin elindeki hangi renk?
Bu bende.
E, pembe. <laughs> Evet arkadaşlar, Neva daha iki yaşında. Renkleri, sayıları yavaş yavaş öğretiyoruz. Tabii ki şu an ne kadar öğrenir, ne kadar öğrenmez bilmiyoruz ama elimizden geleni yapıyoruz.
Benim bitti. Bak benim bitti.
Senin bitti mi?
Bitti.
O zaman sana aferin. Hadi arkadaşlar siz de bir kitabınızı açın. Hemen bir boyamaya başlayın bizimle beraber.
Ben de bitti.
Arkadaşlar havuç hangi renk olur?
Bu.
Turuncu.
Anne benim bitti.
Şöyle brokolimiz, havucumuz, patlıcanımız, biberimiz, domatesimiz.
Başta bitti.
Bitmedi mi? Tamam, patlıcanı siyaha boya istersen.
Başta bitti.
Bitmedi, evet. Hadi sen birazcık boya, ben seni seyredeyim.
Ayı, ayı bitti.
Hı hı, havuç bitti.
Bak, başta bitti.
Evet.
Bak, domates bitti.
Domates bitti. Evet, domatesi Neva yaptı arkadaşlar.
Ne var mıydı?
Olmadı mı? Tamam yap. Pastel boyalarınla yap. Kuru boyalarla zor oluyorsa. Hı? Oturup yapamadın mı anneciğim? Sandalyemiz kırılmıştı. Heh, oturup daha rahat olur sanki senin için.
Geldi yok.
Sandalye evet kırılmıştı.
Anne.
Alacak mı? Tamam, yenisini alırız bir tanem.
Anne.
Neva, buradan arkadaşlarına boyama yapmaları gerektiğini söyler misin? Boyama yapmak güzel mi?
Numara aldı.
Ha, Barbie'yi mi boyama yaptıracaksın? Tamam, biz Barbie'lerini ararken arkadaşlarımıza bir hoşça kal diyelim mi?
Bak abi.
Arkadaşlar böyle daha çok boyama videoları gelsin isterseniz bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Neva sen de bir hoşça kal yap bir tane.
Tate.
<laughs>